Selam arkadaşlar, bugün size hayat kurtaran bir videodan bahsedeceğim. Hani oyunun hilesi mi dersin, oyunun taktiği mi dersin, beni bilirsiniz. Normalde kill peşinde koşarım ama artık bu yok. Şu an solo queue ranked'dayız, onu kasıyoruz. Bir yandan sağda Millet yazıyor. Haberiniz olsun. 8.30'dan saat 1'e 2'ye kadar da Twitch'te canlı yayındayız, beklerim. Saate bak, kontrol et, ona göre gelirsin. Muhabbet ne, adım adım göstereceğim. Şimdi kırmızıyı alam. Şimdi baktınız, bot lane'e baktınız mı? Bakıyorsunuz değil mi bot lane'e? Bak bot lane piyasada yok. Demek ki Talon bottan başlamış, bot lane'de buna bunu herkes biliyor zaten, bunu anlatmaya gerek yok. Önemli olan nokta, adamın ormanını temizleyip adam topa çıkacak, orman yok. Bota gidecek, sonra dönecek. Orada o topa çıkmışken ben botunu temizleyeceğim falan derken yani adam level farkı atıyorsunuz. Bu ormancı level farkı bayağı iş yapıyor. Şimdi bak tadacaksınız zaten. Sadece Talon'la benim aramdaki level farkına bakın. Çalacağım, her şeyini çalacağım. Ve ormana güzel hızlı dönebilen bir karakter alın ki keserken can çekişmeyin. Yani saldırı hızı güzel olan bir şey olursa daha tatlı olur sizin için. Sıkılmazsınız, orman dönerken zevkli oluyor. Ula ula ula, Talon geldi, Talon geldi. Hemen saklanıyorum. Bakın gördüğünüz gibi saklandım. Benim ayak izimi gördü orada. Merak edecektir. 2 level. Hop yavaşlattım. En kötü flash'ını aldım şu an. En kötü şu an flash'ını aldım. Kaçmaz ölür. Öldürdüm bu arada. <laughs> Muazzam. Bak bak bak, farmları da. Bizim takıma Camel'a büyük bir şey yapıyorum şu an. Ama topu bu sefer itmiş olacağım. Baba gel lan. Gel, gelmiyor lan Dari. Bak şimdi top ne oldu? Top itecek şimdi. Geliyorum, dümdüz topa geliyorum. Geliyorum, totem attı dar buraya. Totem, tamam, totem attı. Yapacak bir şey yok. Hemen bunu da aslında bota gitmem lazım ya. Dur. Farming, farming, farming. Şimdi alttaki yampir üstünü de ele geçiriyorum şimdi. Kendi ormanımda döneceğim. Bak 2 level Talon. Ben kaç levelim? 4 level oldum. Bekle. Ha, çok fazla action'a girmeye de gerek yok. Elmasa kadar bu şekilde çok rahat önderlik yapabilirsiniz. Bundan sonra farming falan. Farming'den sonra fetiş başlayacak bizde. Öyle gank mank yok, yalan. Bak Talon'u gördük. Talon 3, ben 4.5'um. Geliyorum biraderim. Biraderim için flash'ı da yok bu çocuğun. Şuna bir hareket yapsana. El kol yapsana şuna bir. Lan bir el kol yapsa yiyeceğim la. Yakalarsam muazzam. Yakaladım da. Flash yok bunun. İnşallah oradan atlamışsındır. Hemen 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 hemen. Bak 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 bak, destek. Gelsin. Şu an arkadaşına güveniyor. Bunu yiyeyim. Onu da yerim bak. Şu an herkesi yerim. Gelsin gel. 5 level, 6 level, 5 level. 5 level lan adam. Yerim ki, yerim ki. Beni kaçacağımı sanıyor. Yerim oğlum, yerim oğlum. Bu çar hayvan, bu çarın gücünün farkında değilsiniz siz. Gel hadi sen gel. Hadi gel lan, gelin oğlum. Gelin lan, adam mısınız lan? Yakala. Yakala Zed. Adam dağımdan attı dağım. Var mı böyle bir şey ya? Lan yürü git. Bunları çalma bari. Çok güzel, canın da yok. Bak seni kovalarken keserim onları. Geldim bir tane poğaçam, geldim. Yedim onu. Yedim onu. Ananı. Aa. Aa. Adamların. Oo. Abi püf ya. Sıkıntı yok. Ne yapıyoruz? Direkt orman dönmeye devam. Bak Talon'u aşağıda gördük. Şimdi beyler bunu da aldık. 4 olduk. Talonlar da ya kırmızı başında bekliyor. Gel lan ipne. Tamam tamam, adam beni görmemiş olabilir. Gel bebeğim buraya. Kırmızısına çökmeye gidiyorum. Ekko geliyorum. Ekko gelmiyor.
Bak gördün. Bak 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 bak. Hemen çöküyorum, hemen çök çöküş. Çök Esma. Zınk çaldım bebeğim. Gel lan gel. Atlama, bundan da atlarsam var. Ananı şimdi bak aynen. Riot. Riot şuna bir şey yap Riot. Bak adamın maviyi de çaldım şu an. Adam nerede? Ya kayalarında ya da başka bir yerde. Neredesin? Aha burada bak. Adama gördün mü, nefes aldırmıyorum. Atladın mı kayadan? Atla kayadan. Sen git oğlum. Gördün mü, nefes aldırmıyorum adama. Adam isyanlarda şu an ve çok güçlüyüm. Bana karşı hiçbir şey yapamaz. Kayalarına gidiyor. Gitsin baba. Kurtunda şu an. Selamünaleyküm. Ben geldim. Gene geldim beyler. Bak gene atlıyor, bak atlıyor. Koymayacağım en sonuna. Var ya. Bitti. Bitti. Oyun bitti şu an. Talon'un oyunu bitti. Tamam döndüm. Direkt bu sefer kendi ormanım kırmızım aşağıya. Evet takımımız eziliyor gördüğünüz gibi ama level fark bak ne dedim? Talon 4 level, ben 7 levelim. 23 farm, 67 farm. Tamam burada işimiz yok derken burada Camel'ımız aslında. Camel varken oynayabiliriz aslında. Aa Camel'ı şey yaptım yanlışlıkla gördün. Vallahi yanlışlıkla Camel'ı şey yaptım. Ben yerim kankam, sen uzak dur. Tamam. Bak muazzam. Çok güçlüyüm baba. Önemli olan level boyunda ya. Hemen kuleyi ısıralım. Kuleyi yiyelim baba. Baba bak kuleden 2 tane plate aldım. Devam. 3. plate alıyoruz. Bak 73 farm'a 31 farm. 8 level'e 5 level. Döndük 2K. Şu para harcadıktan sonra her tarafın kralıyım. Evet bunu aldım. Ayakkabıyı çektim. Bir de bu parçayı aldım. Çıkıyoruz. Kaysa trollüyor baba. Baba Kaysa trollüyor. Baba Kaysa'ya ne yaptınız? Kavga etti bot lane, Kaysa'yı trollüyor. Neyse bu oyunu dediğim gibi ben hayvan gibi güçlüyüm. Taşırım 8 levelim. Abi karşı ormana karşı güçlüyüm ama. Botta fitlemiş 5 kili var. Tamam karşı ormanı çalmaya devam ediyorum gördüğünüz gibi. Affetmek yok. Bak adam geliyor şimdi. Gel hayatım. Gördü beni. Merak edip gelecek ama bu sefer. Baktık adama 50 farm 81. 2'ye katlamışım 2'ye. Bunun kırmızıyı da çal. Baba baba baba. Bak beni gördüğü yerde kaçıyor. Ananı s**eyim ananı. Gel gel topunuz gelsin lan. Gel oğlum. Kaçıyor. Dönmek yok. İsyan. Buna koyuyorum. Bu da ipne atlıyor. Arkasına atlıyor. Sokarım böyle oyuna ha. Hiç sıkıntı yok. Gel ipne. Gel ipne toru yapşak orayı. Gel gel gel. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Bak gördün kaçtı. Ne yaptık? Gromp'u çıktı. Gromp'unu da çalacağım. Ya biraz counter'ımı almış, onu fark ettim ben karşıma. Geldik bir tanem, yapıştır ona. Yapıştır oğlum. Aynen öyle. Üçüncüyü düzgün atsan oğlum. Hadi biri düzgün attın. İkinciyi niye atamıyorsun oğlum? Benim çara bak. Benim çara bak. Hop nereye kaçıyorsun nereye? Nereye kaçıyorsun? Burada o. Oo ölmedi lan. Ölüyor mu? Ölmüyor. Ölmedi. Git, ölmez o adam daha. Bak ne kadar güçlü, ne kadar güçlü bir erkek. Bak karşı bot lane'e bak. Hayvan evladı. Bizimkiler trollüyordu. Şimdi Luci'cim buraya bir destek lazım. Bunlar hayvan gibi güçlü ve totem atıyorlar. Hadi ipnelere bak. Ha oradayım. Çektim mi la ipna? Ne oldu baba, bana vurmak için can çekişiyor. Ne oldu, vurdun mu lan ipna? Ha? Ohohoho. Hadi Zed, hadi Zed. Sonunda gelebildin lan. Ha? Sonunda gelebildin. Kamil geldi. Ben niye öldüm ya? Ben mi çekildim? Ben mi bunun şeyiyim ya? Ohohoho. Çara bak anan arvadını. Nasıl kestim lan onu ben? Baba bir şey diyeyim mi? Çok güçlüyüm lan, onu fark ettim. Tekrar tekrar. Karşı ormanı sömürmeye devam.
Geldi gene pezevengin evladı geldi. Ya bak hayırdır lan? Ben bunu keserim ki, bu neye güveniyor beyler? Kime güveniyor? Kime güveniyor oğlum? Güven ama kendi duvarım bana engel oluyor şu an. Seni diyem. Gel gel vur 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 vur. Vur, gördün mü ne yaptım? Hemen karşı ormanı sömürmeye devam. Adam girdiğinde bir şey bulamıyor. Durum bu baylar. Tamamen durum bu. Allah, kim geldi? Kim geldi? Rayman geldi. Rayman. Rayman sen ona dönene kadar çıkana 10 kere keserim lan seni. Oğlum kara lan bırak lan beni. Ha ha. Ne oluyor? Ne oluyor? Woohoo! Woohoo! Vurun bana. Vur vur vur. Vur inlesin vur. Vurmazsan ben seni vurarım. Vururum ananı arvadını s**eyim çarağına. <laughs> Ana ortalık şenlik oldu beyler bir saniye. 12 levelim 10 level bak. 80 farma %37 farm. Biraz toparlamış ama kendini yine. Fena değil. Dakika 5'teyiz, video hoşunuza gidiyorsa rica etsem abone olun, sadece bir kontrol edin ve videoyu beğenin, teşekkür ediyorum, iyi seyirler. Ayakkabı saldırı hızı alıyorum tabii ki, kendi ormanımı dönmeye gidiyorum şimdi. Hiç mutlu olmadım. Ekko sana mutluluğu yaşatmaya gidiyorum. Gel. Gel bak baba, hayvanı çara bak. Hayvan benim çara bak, benim çara bak. <laughs> Nereye kaçacaksın lan? Ha? Zınk. Ulti atacaksın şimdi. Hadi kes beni kes. Sıkıyorsa kes beni. Ha, oy, oy, oy. Ne yavrum benim. Hayvanım oğlum, hayvan hayvan. Aa saldı, vuruşa bak vuruşa. Adam her yere totem attı ha, gördün mü? Aha Blitz gelmiş. Blitz gel. Gel Blitz gel. Yusuf'i gel. Ulan ne oluyor benim çara, ne oluyor? Oha oha, gördün mü gördün mü gördün mü? Oha <laughs> ananı arvadını. Bu bot kasmış da. Bir ulti attım, bir de Z vurdu adama, adam yamuldu direkt. Uy, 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 uy. Nereye gidiyor oğlum ben? <laughs> Ananı arvadını. Çok zevkli. Zınk. Çıkarttım. Ben kaçıyorum beyler, ben döneyim. Orman çalmaya devam. 10 level 14 level ne demek beyler? 80 farmı 100 arada hatırlatıyorum. Budur. Oyun bitmiştir. Oyunun şeyini buldum. Var mı action? Aha geliyorlar. Kaçarmış gibi yaptım. Enayi 7, Enayi 7. Arkada Darius var. Arkada Blitz var. Beni çekebilir. Çeksin ne olur çeksin. Çekin bana, vurun beni, vurun beni. Beni çekin. Oha adam yakaladı, süper yakaladı. Yapıştır oğlum. Yapıştır oğlum. Aha burada. Çek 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 çek. Vur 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 vur. Kule bana döndü, kule bana döndü. Sıkıntı, al bunu. <laughs> Kaçın. Kaçın, beni geçirin buradan. Gelin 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 gelin. İçeride kaldı, o da çıkacak zaten. Aa kule var. Lan bir şey ver. Aa. Ben nasıl helal olsun lan. Bak bunu kimse veremez, gördün mü? Bunu yapabilecek adam az. Benim mallığım da ayrı bir şey de. Benim yapabileceğimi de yapacak az. <laughs> Adam 0-9 bak bak 4 level. Kızlar geldim. Ne oluyor orada? Talon yine dileniyor beyler. Talon bir kaya arıyordu. Yusufi. Yusufi bir kaya arıyordu. Atlayamadım mı ondan? Ne oldu? Gel bakayım sana bir ulti basayım. Kırmızı çarpı atayım. İstediğini vur bana. Sonra istediğini vur bana. Talon 0 olmuştu. Burada bir liste bizim takım. Bizim ekip gene nereye kaçıyor? Ne yapma be. Gel oğlum gel gel. Bu saatten sonra bende geri vites bulamazsın.
Bir ara harbi bizim arabanın geri vitesi yoktu lan. <laughs> Vuruşa bak. Ciddi söylüyorum ha. Ay! Tut tut tut. Can çal can çal can çal. Can çal can çal. Öldüm mü lan? Gene mi öldüm? Hayır. Aha öldüm. Dirilmeyeceğim mi lan şimdi ben? Son saniye dirildim oğlum. Tamam öldüm ben, gel gel. Ben yokum, gel gel. Gel zilini kes burada gel. Bir şey harbi bir tane araba almıştık beyler. Yıl kaç hatırlamıyorum çocuğum. Arabanın geri vitesi yoktu. 4000 liraya almıştık arabayı. Toyota mıydı? Yere basık bir araba. Lan gel lan buraya. Oy zın. Gel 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 gel. Ya yemedi yemedi yemedi. Bir W basıp tekrar gireceğim ona. Ben W basıp kaç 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 kaç. Tamam vazgeçtim. Diyorum geri döndüreceğimiz zaman arabayı inip itiyorduk geriye doğru. 4000 liraya almıştık. Sonra biz adam sattık 4.5'a, adam da 7'ye satmıştı. Geri vitesi bozuktu daha doğrusu. Geri vitesi yoktu ne demek. Şimdi 3. ejderi de aldım. Dönüyorum, saldırı hızı bir şey alacağım. Tabii ki mahvolmuş. Şimdi hayatım bak gördün mü? Adam kesecek bir şey bu. Totem kesiyor adam. Totem. Adam <laughs> buraya atlayı getirdim. İşte adam her şeyden atlıyor baba. Nasıl bir şekil yapacağız ki buna? Adam birisinin flash yok, birisinin flash yok. Birisine vur, birisine vur. Buna vur, buna. Hala buna vur. Hala buna vur, hala. Hala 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 hala. Öldük lan. Aa bir şey diyeyim mi? Öldüm lan. Ölümüne girerim. Ben buna kule altı girerim. Zilin ultisi var. İnşallah vardır. Zil kule bana vurmuyor ki. Varmış. Attı Zilin, helal olsun lan. Zilin haklarını taşıyan yesin oğlum. Sen ne güzel ultiler basıyorsun öyle. Sen ne güzel tweetler atıyorsun öyle. Bunu nasıl keseceğim şimdi bak. Bak önce E skillini kullanmasını bekliyorum. Dalayım mı lan? Dalayım moruk. Bende geri vites yok. Anam. Öldü. <laughs> Adam ne çıkmış lan? Adam oğlum ebediyi bitirmiş. Normalde öldürmemesi lazım. Tamam bu adam kasmış. Biz ne yaptık bak bir yerden sonra gördün mü? Ormanı bıraktım, skor peşinde koşmaya başlarken ne oldu? Adam 12 level olmuş. Ha totem kese kese ibne 12 olmuş. Tekrar karşı ormana girmeye devam. Asla şey yapmayın, taviz vermeyin. Kendi ormanına girme baba, karşı ormana dön. Nerede? Kırmızı 2-1 2-1 2-1. Şuraya bir şey atayım, belki bir şey vardır orada. Bak varmış, ben biliyorum o İbne Blitz var ya, İbne Blitz. Çek oğlum onu. Çek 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 çek, sıkıntı bir tık geri çık. Aha ölümüne giriyor adam, ölümüne giriyor, ölümüne, ölüm yok kalım var diyor. Sıkıntı yok. Gelmeyin lan ipneler. Çık baba çık. Bunlar kasmış, bunlar yorar bizi. Kaç oğlum kaç. Ben koşuyorum. Vallahi koşuyorum, billahi koşuyorum. Gel gel gel. Aha. Zing. No no. Hop. Oho oh. What? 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 Fuck? What? Ne oldu? Can çaldım. <laughs> Beyler. Ben ne vurdum Olisi'ye? Niye öyle vurdum ve nasıl vurdum? O neydi lan? Bir şey geldi, bir şey geldi. Kim geldi? Hop. Havada kaptım bu sefer. Ne? O attığın tüm taklalara bedel lan bu. Isırmam vallahi içime şey oldu. Bak adam 13 level, ben 16 levelim. Bundan sonra orman dönün, boş verin kilimili. Var mı adam, var mı? Gönder gönder gelsin. Birisi aşağıdan geldi, o oradan geldi. O buradan geldi, kaç. Lan kaç kaç kaç. Kaç oğlum manyak. 3 kişiler kule altında giriyoruz. Sen beni kurtardın, ben de. Bana feyz versene. <laughs> Hayır hayır. Tamam okey ya okey. Baronu da mutladım. Önüme bir adam çıkarsanız da 17 level olmuşum lan. Gel baba ne olacak ki? Kaç. Aa deliye bak atlıyor. Atlıyor lan deliye bak deliye. Ben bunu yiyeyim, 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 ben bunu yiyeyim. Kaç kaç kaç. Blitz çekecek şimdi kaç. Ola ola ola. Götünü sileyim sen. Gel. Abi ısırdım ama ısırdım. Aha öldü lan. Ölü ölü. Oho. Bana bir şey vur bana vur bana vur. Bana öyle bir vur ki beni öldür beni. Beni penta attım. Penta! Ya şu ipne Lucy var ya. Keşke Lucy'ye dövseydim lan orada. Maçın içinden geçen iki şahıs vardı beyler. Bir tanesi Trundle, öteki de Ogün Demirci. Bu maçın özeti budur. Hiçbir şey duymak istemiyorum. Tertemiz maç. Zed'miş, Camel'mış. Şaka maka videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenip abone olmayı 8.30'da da 1-2 arası yayında haberiniz olsun. Da açıklamada yorumladım. Yarın görüşürüz, öpüyorum. Bay bay.